Bedenin konuşur, dilin susar bazen. Hiç konuşmadan bir insanın ne istediğini anladığınız oldu mu? Gülümsediğinde içi gerçekten gülüyor mu yoksa sadece bir maske mi takıyor? İşte beden dili tam da burada devreye giriyor. Çünkü beden çoğu zaman dilinden daha dürüsttür arkadaşlar. Bir insanın omuzları düşükse karşısındaki yorgundur ya da morali bozuk. Kollarını kavuşturmuşsa savunmadadır. Belki sana güvenmiyor. Gözlerini kaçırıyorsa belki de sakladığı bir şeyler vardır. Ne dersiniz? Gülümsüyor ama gözleri gülmüyorsa işte orada bir sahne oynanıyordur. Beden bilinçaltının sahnesidir ve her duruş, her bakış bir replik taşır. Sadece sözler değil, duruşa, dokunuşa, nefes ritmine kulak ver. İletişimin %70'i beden diliyle gerçekleşir arkadaşlar. Geri kalan ise ses tonu ve kelimelerdir. Yani asıl iletişim sessizlikte gizlidir. Unutma, insanlar ne dediğini unutabilir ama hissettirdiğin şeyi asla unutmaz ve his beden dilinde saklıdır arkadaşlar.